Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin kolaylıkla yapabileceği muhteşem bir şerbetli kadayıf tatlısı tarifi paylaştım. Hem lezzetiyle hem de görselliğiyle dillere destan olacak nefis bir tatlı tarifidir. Üstelik yapımı da çok basit. Bu videoda bütün püf noktalarını anlattım. Eğer bu yöntemle yaparsanız tatlınız asla hamur olmayacak, içi tel tel ayrılacak ve de çıtır çıtır olacak. Ölçülerim tamdır. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Hatta denedikten sonra da sevdiklerinizle de yapmaları için bu tarifimi aşağıdaki paylaş butonuyla da paylaşabilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda altı yüz gram kadayıf kullanacağım. Ancak kadayıfları önce birbirinden ayırmam gerekiyor. Beni daima izleyen izleyicilerim zaten bu yöntemi biliyor. Ama ilk defa izleyen izleyicilerim için detaylı bir şekilde hemen göstermek istiyorum. Taze bir kadayıf kullandığımız için görmüş olduğunuz gibi birbirine kadayıflar mutlaka yapışıyor satın aldığınız zaman. Hemen poşetten açıp bu şekilde havalandırma işlemi yapmanız gerekiyor. Bu iş sadece on beş veya yirmi saniyenizi alacaktır. Çok kolay bir yöntem. Bakın görmüş olduğunuz gibi kadayıfları hızlı bir şekilde hemen birbirinden ayırıyorum. Bu işlem sadece bir dakikamı aldı. Kadayıfları hazırladım ve burada toplamda da bir kase dolusu ceviz var. Tarifim için bir kase dolusu ceviz kullanacağım. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki biliyorsunuz ki kadayıflar havayla temas ettiği anda kurumaya başlayacaktır. Bu nedenle bu işlemleri seri bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Toplamda otuz üç veya otuz beş santimetre çapında bir tepsi kullandım. Bakın görmüş olduğunuz gibi kadayıfları birbirinden ayırdığım için ellerime kolaylıkla bir miktar kadayıf aldım ve içine birazcık ceviz koyduktan sonra kendi ekseni etrafında çevirerek kolaylıkla şekil verdim. Hemen elime bir miktar kadayıf aldım. Bakın görmüş olduğunuz gibi gerçekten de çok kolay. Ve ardından da ceviz koyup kendi ekseni etrafında çok sıkı olmayacak, çok da gevşek olmayacak şekilde kolaylıkla sardım.
Bu tatlıyı bayram için, özel günler için, misafirleriniz için, davet sofraları için ve hatta günlük sofralar için gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gerçekten de yiyenler çok beğenecek ve de daima bu tatlıyı yapmak isteyeceksiniz. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beğeniler benim için çok çok önemlidir. Ve sadece on beş dakikanın içerisinde tepsinin tamamını sardım. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Bu tepsiyi fırına vereceğim. yüz seksen beş derecelik fırın ayarında birazcık kızarana dek fırında kalacak. Ardından da çıkartıp tereyağını ilave edeceğim. Tepsiyi fırına verdim. Birazcık kızarana kadar ben de hemen hızlı bir şekilde sade yağını hazırlamaya başlıyorum. Burada toplamda yüz elli gram tereyağı var. Tereyağını kısık ateşte yaklaşık olarak beş dakika boyunca ama kısık ateş olmak şartıyla kaynatacağım. Tereyağını kısık ateşte beş dakika boyunca kaynattım. Margarin bile kullansanız mutlaka kısık ateşte margarini üç dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Bakın görmüş olduğunuz gibi beş dakika boyunca kaynattım ve tortular dibe çöktü. Yani suyu dibe çöktü. Bu dibindeki olanı kullanmayacağım. Böylelikle kadayıf hem çok lezzetli olacak hem de çıtır çıtır olacak. Gerçekten de sade yağ kadayıf için çok çok önemlidir. Şerbetini de ben önden hazırlamıştım. Çünkü tatlının şerbeti soğuk olması gerekiyor. Toplamda dört buçuk bardak toz şeker ve dört bardak su ilavesi yaparak şimdi hemen bu tencereyi ocağa alıyorum. Şerbet kaynadıktan sonra asla yüksek ateşte kaynatmayın çünkü şerbet şekerlenir. Kısık ateşle orta ateş arasında kaynamasını bekledim ve ardından da ocağın altını kısıp toplamda beş dakika boyunca kaynattım ve ardından da hemen ocağın altını kapattım. Bu arada şerbet kaynadıktan sonra indirmeye yakın, yani bir beş dakika kala da limon suyu ilavesi yaptım. Ve artık kadayıf tepsisini fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi tam kızarmadı. E, çünkü tereyağını hemen üstüne dökmem gerekiyor. Bu işlem sayesinde hem parlak bir görüntüsü olacak hem de lezzetli olacak. O yüzden bu işlemi mutlaka yapalım. Yani görmüş olduğunuz gibi fırında birazcık kaldı. Hafifçe kızardıktan sonra tepsiyi fırından çıkarttım ve hazırlamış olduğum sade yağı da üstüne bu şekilde yavaş yavaş döktüm. Yağı dağıtırken de her tarafa eşit bir şekilde dağıtmaya da özen gösteriyorum. Bu sayede kadayıflar hem daha çıtır çıtır olacak hem de tepside daha güzel duracak. O yüzden bu işlemi mutlaka yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. yüz seksen beş derecelik fırın ayarında ben, e, şu anda pişirme işlemini sağlıyorum. Her fırının performansı farklıdır. yüz seksen beş veya yüz doksan derecelik fırın ayarında bu işlemleri yapabilirsiniz.
Tereyağın tamamını tepsiye döktükten sonra şimdi bu tepsiyi hemen fırına vereceğim ve tam kızarana dek fırında kalacak. Ve artık tepsiyi fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi tamamı kızardı ve gerçekten de şahane oldu. Şimdi yine geldik püf noktasına. Tepsiyi fırından çıkarttıktan sonra on dakika ortam sıcaklığında bekletelim. Ardından da soğuk şerbeti yavaş yavaş vermeye başlayalım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Tam kızarmış olmasa tabii ki de çok çok önemlidir. Gerçekten de sunumuyla da lezzetiyle de dillere destan olacak şahane bir kadayıf tatlısı tarifidir. Ve artık aradan toplamda on dakika geçti. Soğuk şerbetini vermeye yavaş yavaş başlıyorum. Şerbetini de hızlı bir şekilde birden vermeyelim. Bu şekilde yavaş yavaş verelim ki tatlı hem tel tel olsun hem de lezzetli olsun. Benim tepsi tepsi yaptığım bir tatlı tarifidir. Dışı çıtır çıtır olacak, içi ise tel tel olacak. Asla hamur olmayacak. Dillere destan olacak, yemeleri de doyamayacaksınız. Tarifime çok güveniyorum. Yeter ki kadayıf e, taze olsun ve benim vermiş olduğum püf noktalara uyun. Eğer bu püf noktalara uyarsanız böyle muhteşem bir sonuç elde edeceksiniz. Şerbetin tamamını tatlıya verdikten sonra aradan bir saat geçti. Ve şimdi ben sunumunu yapmak istiyorum. Tabii ki de dinlendikçe de lezzetini de artıracaktır. Ama bu haliyle bile inanılmaz derecede lezzetli oldu. E, gerçekten de enfes bir tatlı tarifidir. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu arada buzdolabında bu tatlıyı kesinlikle muhafaza etmeyin. Evin soğuk soğuk bir alanında üstünü tam örtmeden e, muhafaza edebilirsiniz. Çünkü gerçekten de şerbetli tatlıları buzdolabında bekletmek doğru bir şey değil. Şerbetli tatlıların lezzetini de kaybetmiş olursunuz. Bu nedenle evinizin soğuk bir alanında bu tatlıyı bekletebilirsiniz.
Videomda da belirttiğim gibi dışı çıtır çıtır, içi ise tel tel, asla hamur olmayan muhteşem bir tatlı oldu. Gerçekten de on numara. Ben yine bu malzemelerin bütün detaylarını açıklama kısmına tek tek yazacağım. Şerbetli kadayıf tatlısı artık servis için hazırdır. Bu tatlı tek lokmalık bir tatlıdır. Şöyle altında göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Ee, benim vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız böyle mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. Zaten tatlının tel tel olduğu da buradan bile belli oluyor. Şimdi hemen sizlere içinde yine detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Tatlıyı sararken dediğim gibi çok sıkı sarmayalım. Çok da gevşek olmasın. Bakın görmüş olduğunuz gibi muhteşem olmuş. Bir saat boyunca dinlendi. Dinlendikçe de şerbetini yine tam çekecek. Bakın buna rağmen görmüş olduğunuz gibi içi tel tel olmuş. Şerbetini de çekmiş ve çıtır çıtır oldu. Tarifime çok güveniyorum. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için herkese yeniden teker teker teşekkür ederek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.